Ee, Sayın Ece, sizinle başlayalım. Ee, son verileri Sağlık Bakanı sosyal medya hesabından açıkladı. Sağlık Bakanlığı da her gün güncelliyor o rakamları. Ee, ürkütücü bir tablo var baktığımızda. Ee, o eğri dimdik yükseliyor Türkiye'de. Vaka sayısı e, on üç bin beş yüz otuz bir oldu toplam vaka. iki yüz on dört ölüm var. E, sekiz yüz kırk yedi hasta yoğun bakımda tedavi görüyor. altı yüz yirmi iki entübe hasta var ve güzel haber, iki yüz kırk üç hastanın da taburcu edildiğini, iyileştiğini, virüsten e, kurtulduğunu görüyoruz. Bu tablo bize ne anlatıyor? Bu e, süreç, bu seyir e, ürkütücü mü? E, ne dersiniz?
Tabii ki ürkütücü. Ee, sonuçta küresel bir salgınla karşı karşıyayız. Bütün dünya etkilendi, Türkiye de etkilendi, etkilenecek de. Ee, ama ben bütün konuşmalarımda bunu özellikle belirtiyorum. Lütfen panik yapmayalım ama tedbiri de elden bırakmayalım. Yani e, Sayın Bakanımızın dediği gibi buna yakalanmamak e, mümkün aslında yakalanmamak. E, tedbiri elden bırakmazsak bu mümkün. Hı hı. Nedir bu tedbirler? Hep söylüyoruz, her yerde söyleniyor. E, el yıkamak, dezenfeksiyon, gerekli kapalı ortamlara, özellikle havalanmayan ortamlara girdiğimizde maske takmak, sosyal mesafeyi korumak, mümkün olduğu kadar evden çıkmamak, e, bunların en önemli şartlarından bir tanesi. E, bu nedenle eğer biz bu önlemleri alırsak buna yakalanmamak mümkün olabilir hı hı. belki de. E, ama hastalık her hastada kötü gidecek diye bir şey yok. Bazıları da bunu normal bir gripal enfeksiyon gibi geçiriyor. Farkına varmadan bile geçirebiliyoruz. O yüzden de immünitemizi de yüksek tutmak çok önemli bu aşamada. Yani iyi beslenme, dinlenme ve düzenli bir egzersiz bu konuda bize çok yardımcı olacak.
Bunları konuşacağız. Bunlar çok önemli ama şunu da sormak isterim. Şimdi en başından beri şunu konuşuyorduk. Türkiye başta evet önlemleri güzel aldı. Diğer ülkelere nazaran virüsün Türkiye'ye girişi daha geç oldu ama sonraki seyre baktığımızda e, sanki diğer ülkelerden daha hızlı bir e, vaka artışı var gibi gözüküyor. Öyle mi gerçekten? Tabii bu noktada e, test sayılarına da çok e, atıfta bulunuyor yetkililer. İşte çok test yaptığımız için bizde bu tablo çıkıyor deniyor ama e, o seyri diğer ülkelerle karşılaştırırsanız nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, doğru. Şimdi biz dışarıda hocamla da konuştuk zaten. Ee, gerçekten test sayısı çok güzel, çok iyi bir şekilde arttı. Tabii test sayısı arttığı için sanki vaka sayısı da çok fazla artıyor gibi gözüküyor olabilir. Yani bu gerçek bir artış da olmayabilir. Şu anda bizim karşılaştığımız e, vaka sayısı muhtemelen test sayısının birdenbire artmasıyla e, önümüze gelen bir sayı. Bu nedenle çok ciddi bir vaka artışı var mı?
E, çok emin değilim açıkçası. Ama tabii ki vaka artışı var. E, diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda, diğer e, ülkelerde yapılan test sayısıyla karşılaştırdığımızda e, Türkiye'de bu konuda çok iyi bir yerde aslında test sayısı bakımından. E, tabii ki test sayısı arttığı için vaka sayısı artıyor gözüküyor. Ama e, bu yüzde yüz sanal bir artış değil, gerçekten artış var. E, yine de bu kadar yüksek olduğunu, bu eğrinin bu kadar dik olduğunu düşünmüyorum.
Biraz açar mısınız? Ben çok anlamadım. Yani sanal bir artış değil ya da sanal bir artış diyorsunuz.
Şimdi e, vaka, şöyle söyleyeyim, vaka sayısında artış var ama test sayımız çok arttığı için hı hı.
Ne demek istiyorsunuz?
tespit ettiğimiz vaka sayısı da çok arttı. Hı hı. Bu nedenle biz bunu birdenbire o eğriyi dikleştirdiğini düşünüyoruz. Hı. Halbuki o eğri diğer e, dünya ülkelerine paralel olarak biraz daha eğik bir şekilde artıyor Türkiye'de de. Hı. Ama biz bunu şu anda dimdik bir eğriye sahip gibi görmemizin sebebi de test sayımızın artması. E, bu bir müddet sonra zaten e, eğri biraz daha yatay hale gelecektir.
Yani şunu demek istiyorsunuz. Diğer ülkeler bizim ulaştığımız test sayısına daha geniş bir zaman diliminde ulaştığı için o eğri daha e, yatık bir şekilde yukarı doğru yükseldi.
Doğru.
Biz test daha fazla yaptığımız için dik bir yükseliş diyorsunuz.